Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tarotum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, sizlerle akıştan gelen bilgilere çekeceğiz bugün videomuzda. Evet, açılıma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsan çok mutlu olurum. Kartlarıma niyet ediyorum. Öncelikle bütün negatiflerden arındırıyorum. Ve kendi enerji alanımı kartlara kapatıyorum. Ben sadece bir aracıyım. Niyetim kolektife. E, niyetim etkileşim bırakanlara diyorum. Ve açılımı yapıyorum. Evet. Akıştan olarak bizi bilgilendir bakalım. Bu videoyu izleyenler için neleri bilmeleri gerekiyor? Kartlarımızı şöyle açalım. Arkadaşlar, akıştan bilgilerde hayatın bütün sillesine rağmen, hayatın bütün zorluklarına rağmen diyorsunuz ki ben yeni bir başlangıç yapacağım. Çılgınlıksa çılgınlık, maceraysa macera. Bütün bunlara hazırım. Bütün bu sorumluluğu almaya hazırım. Kendimi bulmaya hazırım. Neşe neredeyse, mutluluk neredeyse ben oraya gitmeye hazırım diyorsun. Akıştan gelen bilgilerde seni çok üzgün hissettiren, dibinin dibinde hissettiren bir durum var. Ve bu durum seni seçenek, e, seçenekleri seçmen durumunda bırakmış. Çok yorgunsun. Fakat diyorsun ki acaba hangi yoldan gitmem lazım? O yoldan mı gitmem lazım istediğim şeylere ulaşmak için, yoksa bu yoldan mı gitmem lazım? Birazcık karar verme aşamasındasın. Bir yanın çok yorgun olmasıyla birlikte bu karar özellikle gurur duyabileceği mutlu bir birliktelik noktasında bir düşünce içerisindesin. Çok yorgunsun, artık çok yorulmuşsun. Karşına artık güzel, adam akıllı bir insanın, birilerinin çıkmasını istiyorsun. Ve bu yorgun enerjinin içerisinde Umursamaz olduğun, e, umursamaz takıldığın bazı durumlar var. Peki neye karşı umursamazsın? Kendi hislerine karşı umursamazsın. Bir yanın olgun aslında ama kendi hislerinle duymamayı tercih ediyorsun bu aralar. Ee, sahip olduğun bazı imkanlar veya durumlar varmış ve oradan ayrılıyorsun, uzaklaşıyorsun. Bir e, farklı bir yola gidiş, hayatında bir şeylerden vazgeçiş. Özellikle bu evli olan kişilerin boşanma süreci olabilir ya da sevgililikte ayrılık süreçleri olabilir. Ya da e, sahip olduğun belirli imkanlardan vazgeçmek. Bir iş, işin vardır mesela, iş, e, işten çıkmışsındır, örnek veriyorum. E, bir şey konusunda bir tercih yapmışsın ve bir şeyleri geride bırakmışsın arkadaşım. E, senden şöyle bir enerji alıyorum. Görüntüsel anlamda, gerek karakter, gerek e, duruş anlamında çok dikkat çekici bir karaktersin. Bir de senin kendi konfor alanın var. Kendi doğruların var. Yani böyle vazgeçmek istemediğin bir konfor alanın var. Bu noktayla ilgili özellikle parıl parıl parladığın, e, ünlülük potansiyelin de olabilir. Ya da ne bileyim dikkat çeken bir karaktersin. Topluma girdiğinde insanlar şöyle dönüp dönüp sana bakıyor diyebilirim. Fakat depresyondasın arkadaşım. Bir şeyleri çok kafana takmışsın. Ama bir şey konusunda çok kararlısın ve o kararın arkasındasın. Bu karar neyse seni depresif hallere sokmuş. Akış bize onu söylüyor. Evet, adaletli ve verici bir karaktersin ama kendine ne kadar adil ve vericisin? Bu aldığın karar ve depresyon durumunun sonucunda bütün fırtınalara rağmen diyorsun, bütün yaşadığım zorluklara rağmen ben mücadele edeceğim. Fakat bu mücadelemi ederken kendi bakış açıma uygun olan bir şekilde mücadele edeceğim. Yani demek ki burada arkadaşlar bir kendi düşüncelerinden, kendi kararlarından vazgeçmeyen, kendi benliğinde birilerini arayan bir kişinin enerjisini aldım. Fakat bu insan neye karşı üzgün ve öfkeliyse duruşunda özellikle kendi fikirlerinin ve bakış açısının dışına çıkmadan birilerini hayatına çekmek istiyor. Öfkeli olduğu birileri var ve her an patlayabilir aslında bu öfkeden dolayı. Öfke patlaması ve ani çıkışta bulunabilir. Bunun sebebi aynı bakış açısından bir türlü çıkamaması arkadaşım. Biraz öfkeli bir enerji vibe'ı da aldım burada. Devam ediyorum. Yani bu açılımı kimler izliyorsa duygusal inişlerin çıkışlarının çok yoğun olduğu bir süreçte olduğunu söyleyebilirim. Hep his kartları geliyor. Duyguların hepsi ya. Ya duygularını dengede oturtmaya çalıştığım bir süreç içerisindesin diyebilirim. Biraz içine kapanmışsın arkadaşım. Fazlasıyla. Şimdi kartların hepsini açayım, ona göre açıklayacağım şimdi.
Evet. Duyguların altında eziliyorsun. Hem de çok fazla. Çok fazla eziliyorsun duyguların altında. Evet. Hmm. Şimdi arkadaşım bak. Umutsuzluk kartı geldi. Yani aslında birçok şeye sahipsin ama bulunduğun durum her nasıl bir konumsa mutlu değilsin bu konumdan. Kartlar sana şunu söylüyor. Akışta bilgilerde duygusal inişlerin çıkışların var. Kendini dışarıya kapatmışsın. Bunun sebebi ya narsistik davranışlara, manipülasyonlara maruz kalmışsın ya da bir, bir şey konusunda kararsızsın ve belirsizliğin var. Ee, ya da sen de öyle davranmış olabilirsin, bilmiyorum burada. Burada şey diyor, hislerin konusunda diyor yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun ve bunun için hazırlık yapıyorsun. Yeni bir başlangıç noktasında da arkadaşım daha karar aşamasındasın. İki tane yolun var. Ya ayrıldığın ya da bıraktığın bir ilişki varsa ona geri dönüp o yaptığınız, öncesinde yaptığınız hataları yapmayarak yeni bir başlangıç. Ya da arkadaşım eskiyi tamamen bırakıp yeni bir başlangıç. Burada iki tane senin seçeneğin var diyor ve sen bununla ilgili bir karar aşamasındasın. Bir şeyleri yavaştan ağır ağır alıyorsun. Kendi içinde iyi muhasebe yapıyorsun. İlahi adalet de senden yana. Hayatından memnun gibi duruyorsun dışarıdan bakıldığında. Gurur duyuyor gibi duruyorsun arkadaşım. Memnunsun yani hayatından. Duygularını çok ince tartıp biçiyorsun. Duyguların var ve bu duyguların altında çok ezildiğin bir süreç içerisindesin. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl bir yön almam gerekiyor? Onu mu yapmam gerekiyor? Bunu mu yapmam gerekiyorları çok oynuyorsun. Ve parasal anlamda parasal sıkıntının olmadığı mutlu bir birliktelik hayalin kesinlikle var. Kendi içinde dengeyi sağlamaya çalışıyorsun. Ama kendi benliğini de çok seviyorsun. Yani kendi konfor alanından, kendi doğrularından, kendi fikirlerinden hiçbir şekilde çıkmak istemiyorsun. Ve kendini seçtiğin için de bu senin için de çok büyük bir şekilde yıkım oluşturuyor. Arkadaşım bununla ilgili sana şunu ekleyebilirim. Kendini seçiyorsan ki seçmen gerekir. Kendini seçen insanlar başkalarına mutlu e, hissettirebilirler. Her insanın kendini seçmesi, önce kendi doğrularının olması, kendi fikirlerinin olması güzel bir durumdur. Bunun altında ezilmene gerek yok. Dediğim gibi hislerine güven, hislerin sana güzel bir şekilde yön illaki verir. Şimdi zaten akıştan gelen bilgilerde bir kart daha çektikten sonra tarotun sana tavsiyesine de bakacağız. Ona göre kendin yön, yol alabilirsin arkadaşım. Evet. Evet, çekiyorum bakalım akıştan. Bak yine yıkım kartı geldi. Evet. İşte kafa karışıklığın çok yoğun. Zaten bugünün genel vibe'ında hep bunu aldım. Çok büyük yoğun kafa karışıklıkları. Bak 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 görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de bir değil iki kart birden geldi. Of. İki kart birden geldi arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet.
Arkadaşlar bu kişi şu an bir yalnız sürecinde, kendi söküğünü kendisi diktiği, kendini toparlamaya çalıştığı bir süreç içerisinde. Akış diyor ki çok fazla yıkımlardan geçtin, şu an dibin en dibindesin. Hareketsizsin, bol bol dua, meditasyon yapıyorsun, bağlantını kuvvetlendirmeye çalışıyorsun. Mücadele etmek konusunda umursuzsun, yani umursamazsın yani çok e, mücadele etme kafasında değilsin. Yeni bir başlangıç kafasındasın daha çok. E, hayatına bir böyle macera istiyorsun. O çocuksu yanını, o neşeli yanını, o güzel yanını ortaya çıkaracak bir şeyler istiyorsun. Ve bu noktada özellikle kafanı dağıtıp daha çok eğlenceye verdiğin bir dönem içerisindesin. Ee, hayatına bazı şeylerden vazgeçmek zorunda kalmışsın. Bunun sebebi de senin kendi konfor alanın, kendi konfor alanından vazgeçmediğin için böyle bir durum yaşamışsın. İkilem içindesin, gitgeller içerisindesin. Fakat kendi benliğini tercih edip kariyer anlamında daha çok ya da hayatın anlamında daha çok mücadele enerjisi alıyorum. Kendine yatırım yapıp ışıl ışıl parladığın, özgüvenini coşturduğun bir dönemdesin. Fakat bu dönemde kendini seçmene rağmen duygusal inişlerin çıkışları çok yoğun bir şekilde hissedebilirsin. Ee, güç olarak ilahi olanla bağının kuvvetli olduğu, adaletli, verici ve saf, dolu dolu sevginin olduğu bir karaktersin. Yani birini sevdiğimi çok aşırı fazla yürekten sevebilirsin. Ee, çok güzel ilgilenebilirsin. Onunla muha- muhatap olabilirsin. Ee, bazı insanlar vardır sevdiğimi güzel seven. Sen işte sevdiğimi güzel sevenler dersin arkadaşım. Çünkü burada saf, güzel sevgiden bahsetti. Şimdi bir de tarotun tavsiyesine, mesajına bakalım. Evet, olgun. Olgunluk kartı geldi arkadaşlar. Diyor ki öncelikle bir olgun ol. Bir şeyler için acele etme. Gurur duyabileceğin mutlu bir birliktelik noktasında iyi düşün. Çok iyi düşün. Şu an depresif bir moddasın. Bunun farkındayım ve her an fevri bir çıkış yapabilirsin. Öfkelenebilirsin. Artık karşı tarafa karşı çok fazla öfkelisin ve çıkış yap, böyle yapacak yer arıyorsun yani. Fakat diyor öncelikle bir elinden gelen her şeyi yaptığından emin ol. Gerçekten güçlendiğinden emin ol. Duygularından gerçekten emin ol. Ve ondan sonra açıl. Açılacaksan da maceracı, deli dolu, başladığı işin sonunu getirebilen, başkalarının etkisi altında kalmayan bir karakterde açıl diyor. Kader diyor anca diyor bu şekilde yön alacak. Şu an durup düşünüyorsun, bol bol dua ediyorsun. Et, kendine yatırım yap, kendini parlat, adaletli ve verici karakterinden ol. Umursamaz ve farklı yola git biraz, bir dene, deneyimle. İşte sen farklı yola gittiğin için çok yorgun hissediyorsun, bunu da biliyorum diyor. İkilem arasındasın diyor. İlahi olanla gücünü çok arttırmış durumdasın diyor. Hayat mücadelesi veriyorsun. Kendini daha çok sosyalleştirmişsin ama bir yanın da yıkım üstüne yıkım hissediyor diyor.
Ee, aynı bakış açısından bir türlü çıkamıyorsun. Kendi benliğini tercih ediyorsun. Geçmişi geçmişte bırakmak istiyorsun. Bir şeyleri ağırdan almak istiyorsun. Fakat bir yanınsa karşı tarafa çok yoğun bir şekilde tutku hissediyor. Çok yoğun bir şekilde ilgi hissediyor. E, ne yapacağını bilemiyorsun. Kendinle yüzleşiyorsun. Kendi bağımlılıklarını yüzleşiyorsun. Onu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydımlara uğruyorsun. Sonra diyorsun ki bizim aramızda çok büyük engeller var. Aşılması mümkün olmayan engeller. Biz bunları nasıl aşacağız? Bunları aşmamız hiçbir şekilde mümkün değil derken kendini yalnız, kendi söküğünü kendisi diken bir halde buluyorsun. Ve sonra işe, kariyere odaklanmış durumda buluyorsun. Ama şans ve bereket noktasında, kendi konforunu seçme noktasında yeni bir başlangıç yaptığın bir dönemdesin diyor. Yani sen kendini seçmişsin diyor arkadaşlar. Yani bir tercih yapılmış burada ve bu tercihte e, saf olan kendini seçmişsin diyor. Evet. Bu olay muhtemelen kupa şövalyesiyle olmuş arkadaşlar. E, kupa şövalyesi, yani bir kişi gelmiş size tutkuyla yaklaşmış, açılmış, başladığı işin sonunu getirememiş, başkalarının etkisi altında kalmış, hayalperest yaklaşmış. E, ama işin sonunda arkadaşlar e, kişi kendini seçmiş. Evet. Yani kendine iyi gelmeyi seçmiş, kendi benliğini seçmiş. Bak burada da mahkeme kartı geldi, görüyor musun? İlahi adalet iş başında arkadaşlar bu noktada. Ee, bunu da net olarak söyleyebilirim. Burada kişi özgüvenini tercih ederek yön ve yol almış arkadaşım. Evet. Evet arkadaşlar, kartların söyledikleri bu şekildeydi. Sizler de yorumlarda kendi fikirlerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bütün güzellikler sizden yana olsun. Kendinize çok dikkat edin. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve mesaj yazmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana da destek yapan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Allah'a emanetsiniz.